Merhaba. Bu, e, bugün sizlerle birlikte adı Finti, pardon Finti değil, Raise Animals oynayacağız. E, oyuna bir iki gün önce başladım. Base böyle. Şunları bir yemek vereyim. Şimdi abi ben bence siz en, en iyilerine verin. E, bu video şey videosu olacak. Hem gameplay hem de e, bil-, bilgi falan vereceğim size. Ee, şunu doldur. Para şaka maka bitecek. Hepsini dolduracağım. Aman. Doldur baba. Oğlum bir, bir, bir dakika. Yapma lan onu. Lan hayır, onu satmışım. Yanlışlıkla satmışım onu. Vardı ya arkadaşlar. Orcalero'ya benziyordu. O gitmiş bende ya. Üf, satmışım. Neyse sorun değil. Ama üzüldüm yani. Nasıl para kazanırsınız? Belli bir iki yani belli bir zaman sonra geliyor turistler. Sizin bahçenize bakıyor. Bahçenizde ne kadar iyi pet varsa e, o kadar iyi para veriyorlar. E, aklınıza bulunsun. Onun dışında Animals. Animals'tan böyle stok falan geldiğinde mesela ben bakmamıştım. Mesela Snake'de stok yok. Bunda stok var. Fish'te stok var mesela. Stok geldiğinde alabilirsiniz. Ee, öyle. Bende şu vardı. Bunu yanlışlıkla satmışım. Hayvanları alıp hayvanları büyütebilirsin. Büyüttüğü zaman daha çok para veriyor ve e, şeyi büyüyor. Boyutu büyüyor. Onun dışında food yeri var. Food yerinden böyle hayvanları beslemek için e, yemekler alabilirsiniz. Hayvanlar aç kalırsa ver, vermez paralar. Artı olarak size bir para veriyor. O, o turistlerin verdiği para petiniz ne kadar iyiyse veriyor. Ama ayrı olarak da petiniz e, ayrı bir para da veriyor. Belli bir zaman sonra. Lasso. Bu da şu işe yarıyor. Burada e, böyle iplikler açıyorsunuz. Bu iplikler ne kadar iyiyse o kadar özellikleri iyi, iyi oluyor. Örneğin lasso, bak lasso diyor burada. Ben en iyisi bence bu bana göre. Range ne demek? Mesela zıpladığınızda bir alan oluyor ya, o o alanın büyüklüğünü temsil ediyor. Bunda range yirmi beş. Yani daha büyük arkadaşlar diğer normallerinden.
Zıplama power'ı ise altı. Yani daha yükseğe zıplayabilirsiniz. Bence bu daha iyi. Zaten bu yüzde birlik çıkıyor. Bu yüzde ikilik de herhalde. Bunun range'si e, otuz. E, o yüzden bu, bunun sadece şey alanı büyük arkadaşlar. Kapsadığı alan büyük. Ama bence bu daha iyi. Çünkü zıplaması daha iyi arkadaşlar. Ee, şurada çark çevirebiliyorsunuz. Böyle çarkları çevirebiliyorsunuz. Ee, daha ne gösterebilirim? Bu, burayı pek anlayamadım ben de. Burayı anlayan yazarsa iyi olur. Bakalım. Ben bir tane koydum. Bir tane kod yazacağım çıktı. Kod da yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Onun dışında heh, şu soldakileri gelelim. Trade kısmı. Trade kısmı nasıl açılıyor? Arkadaşlar, trade kısmı oyunda kaldığınız süreye bağlı olarak açılıyor. Mesela normalde yedi saat falan oyunda kalmanızı istiyor. Ee, eğer oyundan çıktığınız zaman sayılmıyor o şey. Haberiniz olsun. Mesela bak, atıyorum trade e, you need bir hour otuz minutes yirmi iki saniye more. Yani oyunda bu kadar zaman geçirdiğimiz zaman trade yeri açılıyor. E, profil burada da profiliniz var. He, hangi animalları animalları kullandığınız, yani petleri kullandığınız ile ilgili. Index de var işte burada arkadaşlar. Şöyle ben şu en sondakini çok istiyorum da. Ay, bir kerelik geldim. Lasso'yu zaten anlattım. Eğer ikisi varsa bunu kullanın derim size. Sakın satma. Sakın satma. Sakın. Yanlışlıkla sattım sandım. Onun dışında burada questler var. Questler e, böyle bazı görevleri çözdüğünüzde size e, mücevher veriyor. Mücevherleri işte size göstereyim. Lassoları satın alıyorsunuz. Böyle. Store var. Store'da alabiliyorsunuz şeyler böyle. Ee, teklifleri alabiliyorsunuz. Bunları herkes zaten biliyor. Ne oluyor lan? Burada mıydı o yer? Yok. Play kısmına geldik. Arkadaşlar, bu play kısmını hemen gösteriyorum. Speed e, yani oyu oyuna girdiğinizde ne kadar hızlı koşacak hayvanınız onu gösteriyor. Mesela bu yirmi, bu on dokuz, bu on yedi, on dokuz, yirmi beş, yirmi sekiz, yirmi, on beş. Ama bazılarının özelliği oluyor. Mesela penguen bir dakikalığına falan hızlı koşuyor, sonra duruyor.
Ee, bunun dışında işte böyle şeyler var. on sekiz, yirmi altı. Benim en hızlı petim Lion. yirmi altı hız. Ve burada bazı oyuncuların unuttuğu yer map. Bak şurada. Hemen bak şeye basıyorsunuz play, hemen yanında map var. Bu map'te de map'ler açabiliyorsunuz parayla. Savanna. Burada ben hepsini çıkarmışım. En iyisi Lion burada. Ya bir çık ya. Üf, aynen. Bu jungle. Şu ikisi zaten otomatikman açılıyor. Haberiniz olsun. Jungle'da da hepsini çıkarmışız burada. Şuradaki üst, üstündeki şeylere basarsanız soru işaretlerine orada görebilirsiniz indeksleri. Burada da hepsini açmışım. Oat Map'te, Tundra'da. Yani buz, buzluk alan gibi bir şey. Okin. Okin'i ben daha yeni açtığım için çok oynayamadım. Okin'de de sadece fişi açabildim, o kadar. Ee, burada da en son yer gelen iki gün önce falan geldi herhalde güncelleme. Ee, T-Rex yeri var. Ee, bu T-Rex yerinden istediğinizi e, inşallah alabilirsiniz. Bu arada gizli gelen petler de var. Mesela ben sadece bir tanesini biliyorum. Ee, mesela arkadaşlar Ponix. Ponix ne oluyor? Ponix beş bin metrede geliyor arkadaşlar. beş bin metre sonra kesinlikle geliyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. beş bin metre yürüyün aga. Geliyor. Ben hiç beş bin metreye kadar çıkamadım. Max üç K yapmıştım. üç bin beş yüz falan yapmıştım. O yüzden zor. Şimdi ben bir bakayım unuttuğum bir şey var mı diye. Hemen geleceğim. Bu arada o size gösterdiğim şey yeri, dinozor yeri update üç. Şimdi isterseniz oyuna girelim. Benim param bu kadar. Ha, size şunu söylemeyi unuttum. Zoo Value. Burada mesela turistler geldiğini size vereceği parayı söylüyor. Turistler geldiği zaman size yüz altmış iki bin T L veriyor. Para miktarı veriyormuş. Bak geldiler hatta bak. Bak artı yüz altmış iki K veriyor. Gördünüz mü? Onun dışında bu petler de artı olarak para veriyor size. E, söyledim mi bilmiyorum. E, bu şeyde de şey mantığı var. Grow a Garden mantığı var. Bazen eventler falan oluyor ama eventler çok kolay oluyor. O yüzden sorun yok. Bak hemen geliyor yani eventler. O kadar beklemenize gerek olmuyor. Mesela şunlar eventle bak. Mesela şu elefant çok şey verir. Onu doldurdum mu parayı? Bak mesela seni doldurmamışım kanka. Ya bir dur abi bak. Vallahi billahi ya. Baksana kendi kendine oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Buna bir çözüm getirmeleri lazım abi. Bununla mı uğraşacağız?
Tamam, full fullledim. Yani diyecek bir şey kalmadı. Bu arada burada gösterilen para miktarı efeksiz halini gösteriyor. Ha, burada da şey var. Bak üç yüz yirmi para miktarı veriyor. O yirmi dokuz saniye sonra, yirmi sekiz saniye sonra, yirmi yedi saniye sonra. Eğer bunu bu paraları almak istiyorsanız ee, bu hayvanları beslemeniz lazım. Haberiniz olsun. Onun dışında bu e, efeksiz halini gösteriyor. Efeksiz hali para verdiği miktarı gösteriyor. Yani şöyle anlatayım. Efektli olduğu zaman e, buradaki parayı değiştirmiyor. Sadece e, böyle şeyler geldiği zaman, e, turistler geldiği zaman para miktarını arttırıyor evet. Buradaki para miktarını arttırma. Bak şimdi verdi mesela. Gördünüz mü? O şekilde anlatacağım bir şey kalmadı. O, oyuna geçelim. Ben bu arada mobilden oynuyorum. Ben geçelim abi. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, böyle bir yerler var. Yerler farklılık gösterebiliyor. Her hayvanın başka bir özelliği var. Size birkaç şeyi söylemeyi unuttum. Ee, bu oyun bitsin geleceğim. Mesela space tuşuna bastığın zaman, mobilde ise zıplama tuşuna bastığın zaman şöyle zıplıyor ama şu an basmayacağım, size bir özellik göstereceğim. Aslanın özelliği ne derseniz, ya internet gitti ya. Bak böyle yiyor arkadaşlar. Bekleme süresi diyor. O bekleme süresi dolduğu zaman önüne çıkan hayvanı yiyor gördüğünüz gibi. Şimdi zıplayalım. Benim şeyim iyi olduğu için hem yükseğe zıplıyor hem de iyi zıplıyor bayağı bir. Ee, şöyle hadi lan, az kalsın düşecekti. Mesela deniz değil mi? Mesela ben şu an ya nasıl öldüm ya? Böyle hayvanlara çarptığımız zaman, ağaçlara çarptığınız zaman şey olabiliyor, ölüyorsunuz. Bazı iyi, iyi canlıların iki canı, üç canı falan oluyor. Mesela aslanın iki canı var. Göstereyim. Mesela bu taşa bastığınızda ölmeniz lazım. Ama aslanın iki canı var. Şöyle zıplayalım. Zürafaya binelim. Ölecektim. Son anda zebraya zıpladım. Ee, daha başka diyecek yok. Siz benim gameplay'imi izleyin. O, mesela ormana geldik. Bu rastgele değişebiliyor. Bazen ormana geliyor. Bazen denize falan geliyor. Ee, ama o yerleri açmadan mesela sadece jungle'la çöl yeri var. Hadi jungle'la çöl yeri e, hep döner böyle. Hep aynı olur. Ama yeni yerleri açtığınız zaman o yerlerinde gelme ihtimali olur. Aklınızda bulunsun. Ee, internet çok kötü. Öldüğümde başka bir odaya geçeceğim. Merak etmeyin. Şöyle zıpladığınız zaman, ha bu arada mobilde şöyle işliyor olay. Zıpladığınız zaman mesela hayvanın üstüne gittiniz ya, mesela bak. Gel yılan. Hayvan üstüne gittiğiniz zaman Allah öldüm.
Abi, ben hemen geliyorum. Odayı değiştiriyorum. Geldim arkadaşlar, başka bir odaya geçtim. Şimdi daha da deneyelim. Allah, ne oldu? Heh. Ee, bir tane daha bir şey öğreteceğim size birazdan. Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık lan? Unuttum. Aklıma geldiği zaman söylerim. Hop. Hop. Şöyle zıplayalım. Heh, buldum şimdi. Zıpladı, zıpladığımız zaman hani böyle çubuk çıkıyor ya. Bak şu çubuk. İşte mobilde şöyle işiyor. Eğer mobil izleyen arkadaşlarımız varsa söylüyorum. Hayvanın üstüne geldiği zaman bir daha space'e basmanız lazım. Şuna bak. Şuna basmanız lazım. Hayvanın otomatikman yapmıyor. Ee, bilgisayarda otomatikman yapıyor diye biliyorum. Bakın şöyle. Mesela bir tane gelsin bak. Mesela hayvan üstüne gittim ya. Hop space'e bastım, zıpladı. Üstüne gittim, hop space'e bastım, zıpladı. Şu şöyle bir şey de var ama dur, onu yakalayamam. Şunu yakalarım. Mesela hayvana çok yaklaştınız, zıplamak istemiyorsunuz. Bunu ne yapacaksınız? Hemen size göstereyim. Allah, yeni internet gitti. Ya abi bu internet niye böyle ya? Bir V P N kötü herhalde. Şunu bir yakalayamadım, zebrayı. Ne zıplayayım yakalayayım. Bak mesela değiştir diyor değil mi? Burada eğer yaklaştığınız zaman hayvana değiştir derseniz o hayvana zıpla. Ama ben bunu yapmıyorum hiç. Size göstermek için yaptım yani. Zıp, zıpladığınız zaman hem para veriyor. otuz para veriyor, çok bir şey değil. Bu arada eğer iyi gelişmiş oyuncular varsa izlersin, bana yardımcı olursa sevinirim. Hop. Aferin. Bu arada her hayvanın, yani her hayvan değil, böyle basic hayvanların kendine özel bir özelliği yok. Ama böyle özel hayvanların, aslan gibi size göstermiştim özelliğini. Böyle iyi hayvanların özelliği oluyor arkadaşlar. Bir de böyle gizli şeyler de oluyor. Adı neydi? Gizli hayvanlar da oluyor. O hayvanları yapmak için mesela bir şey, bir şey, bir şeyler yapmanız lazım. beş tane tavuğa zıpla mesela. Şimdi aklıma geldi. Eğer e, şey çıkarmak istiyorsanız mamut, e, bir maçta, bir oyunda beş kere bir file zıplamanız lazım. Nasıl olacak? Mesela bir file zıpladınız. E, ondan sonra başka bir hayvanla gidiyorsunuz. Filden sonraki hayvanla gidiyorsunuz örneğin. Başka bir file zıplamanız lazım. Böyle zıplamanız lazım. E, beşinci file kadar zıplamanız lazım. Beşinci filde zaten mamut geliyor. Ama illa şöyle yapacağınız diye bir şey yok. Mesela filin üstü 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 Allah, fili konuşamadım. Filin üstündesiniz. İlla filden file atlamanıza hiç gerek yok. Haberiniz olsun. Bu şu yanımdaki efsane hayvan. Bak şu.
Arkadaşlar şu derken neresi burası? Ha bak yeni yer geldi. Bu yeri ben istiyordum. Bu yer gelmiyordu. Aynen. Yengeç mesela, yengeci alacağım ben. E, bu arada burada do- doldurma yeri var. O, o doldurma yeri dolduğu zaman da e, şey oluyor. Ah ah ah. Bu efsanevi hayvan herhalde. Evet, yok. Efsanevi hayvan ya da legendary bilmiyorum. Yine zıpladım hemen üstüne. Şu an biraz gameplay yapacağım. Her şeyi anlattım size. Önemli bir şey olduğunu açacağım. Ya arkadaşlar az daha ölecektim ya. Vallahi kaybetmek istemiyorum bunda. İnternet gidip gidip durduğu için V P N'den dolayı. Hadi bunu evcilleştirek hadi. Lan öleceğim. Ben ölmedim. Lan hadi hadi. Evet, e, köpek balığı bana güvenli. Şimdi ben bir beş mi yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar internetim çok kötü olmasına rağmen iki bin beş yüze kadar geldik. İnşallah beş bine tamamlayacağız. Bu arada e, ne diyecektim? Böyle metreler arttıkça ne kadar giderseniz o kadar zorlaşıyor oyunlar. Önünüze daha çok hayvan falan çıkıyor evcilleştirdiğiniz zaman. Bu arada hayvanların ne kadar büyükse o kadar yakalaması zor oluyor. Mesela e, nasıl diyeyim, zıpladınız diyelim, e, bir, mesela bir metre daha yükseğe zıplıyordunuz. Daha iyi zıplıyordunuz. Ama bak gördünüz mesela, önceden olsa ben direkt üsttekini almıştım. E, ne diyecektim? bin metre olduğunda mesela çok rahat daha iyi zıplayabiliyorsunuz, biliyorsunuzdur. Ama böyle şey olduğu zaman, daha yüksek metreye geçtiğiniz zaman zıplama gücü azalıyor. Allah vallahi ölürsem çok fena olur. Arkadaşlar şimdi önümde gördüğünüz üzere büyük bir balık var derken yanıma geldi balık. Şimdi o balığı yakalamaya çalışacağım, ölecektim. Lan öldüm herhalde ya. Allah belanı. Hop. Hop. Yes. Aldım. Aldım. Aldım, inşallah ölmem. Aldım, inşallah ölmem. Bunu alayım. Bunu alayım lütfen, bunu alayım. beş bine de Allah belanızı alamayacağım. Şeyi daha çok istiyorum. Phoenix'i daha çok istediğim için o hayvanı saldım. Robux'um da yok. Son üç yüz metre kalmış. Son iki yüz metre kalmıştı ya. Bugünlük video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.